Borsa Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünya borsasında yaşanmış en tuhaf 6 anıya bakacağız. Bu anıları dinlerken yaşanmış mı diye inanamayacaksınız. Bu yüzden hazırsanız videomuza başlayalım. İlk anımız bir X hesabının çalınmasıyla alakalı. 2013'te Press'in X hesabı çalınıyor ve şöyle bir tweet atılıyor. Beyaz Saray bombalandı, Obama yaralandı. Bundan 3 dakika sonra Dow Jones Endeksi 136 puan düşerek piyasadan 136 milyar dolar siliniyor. Tweet'in sahte olduğu anlaşılıyor ve piyasa az da olsa toparlıyor. Ama bu bize sosyal medyanın borsa üzerindeki büyük etkisini gösteriyor. Yani aslında X'te her gördüğümüz şeye inanmamamız gerektiğini gösteriyor. Yani bir bağlantıya tıklarken gerçekten o hesap mı paylaşmış veya o hesabın çalınma ihtimalinin olduğunu da düşünmemiz gerekiyor. İkinci anımız Fat Finger. 2005'te Japonya'da bir yatırımcı bir lotu 610 bin yenden satmak isterken 610 bin lotu bir yenden satıyor. Yani bir tuş hatası yüzünden milyonluk hisseleri bedavadan satmış oluyor. Ve bu hata şirkete 225 milyon dolara mal oluyor. Bu olaylardan sonra Fat Finger yani şişman parmak terimi efsane bir hale geliyor. 2021'de Reddit'te binlerce küçük yatırımcı kasıtlı bir şekilde GameStop hisselerini alarak fiyatı patlatıyor. GameStop ise ABD merkezli bir parakende oyun şirketi aslında. Wall Street'in dev fonları hissede düşüş beklerken milyarlarca dolar zarar ediyorlar. Wall Street de New York'ta bulunan Amerika'nın finans merkezi aslında. Bu olay küçük yatırımcının organize olunca ne kadar büyük işler başarabileceğinin bir kanıtı aslında. Coca-Cola CEO'sunun komik olmayan şakası. 2004 yılında Coca-Cola CEO'su bir açıklamasında yeni ürünümüz mezar taşı şeklinde olabilir tarzında bir açıklama yapıyor. Aslında bunu bir espri olarak yapıyor fakat yatırımcılar bunu espri olarak algılamıyor ve hisselerini satmaya başlıyorlar. Ardından açıklamadan hemen sonra Coca-Cola hisseleri %2 düşüyor. Milyonlarca dolarlık değer kaybı yaşanıyor. Aslında burada CEO'ların açıklamalarının ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani bazen bir şaka yatırımcının moralini bozabiliyor ve hisseleri düşürebiliyor. 2004 yılında bir robotun piyasayı alt üst etmesi. 6 Mayıs 2010'da algoritmik işlem yapan bir robot piyasayı milyarlarca dolarlık hatalı işlem gönderiyor. Sadece 4 dakikada Dow Jones Endeksi 1000 puan düşüyor. Hatırlarsanız Twitter'ın çalınma olayında 136 puan düşmüştü ve milyarlarca dolar zarar olmuştu. Burada 1000 puanlık bir düşüş var. Yani zararın boyutunu siz düşünün. Borsa resmen çöküyor yani. Dakikalar sonra borsa kendini toparlıyor fakat algoritmalara yapılan çalışma kontrolleri fazlaca artıyor. Finans tarihinin en büyük flash crash yani fiyatın aniden dibe çöküp yükselmesi olarak tarihe geçiyor. Apple'ın kurucu ortaklarından olan Ronald Wayne şirketin ilk yıllarında hisselerinin tamamını 800 dolara satıyor. Şu an o hisselerin toplam değeri 100 milyar dolar. Tarihin en pişman dolu satışlarından biri diyebiliriz buna. Yani hisselerini o zaman satmasaydı şu an yaklaşık 100 milyar dolara sahipti. Borsada böyle tuhaf anlar fazlaca yaşanmış durumda. Eğer bu videonun devamı niteliğinde başka anıları da anlatmamı istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Bu videoyu beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.